Zillet ittifakının omurgası H D P'dir. H D P'ye peşinen bakanlık müjdesi veren C H P, P K K'yı devlet yönetimine taşımayı düşünecek kadar bu ülkeye, bu millete yabancılaşmıştır. H D P, P K K'nın ileri karakolu olarak siyasi hayattan tasfiyesi acil ve elzem olan bölücülük odağıdır. H D P'ye kıyak yapmak için ayağa düşmeyi göze alanları aziz milletimiz affetmeyecektir. Terörle mücadelenin kararlılıkla icra edildiği bir dönemde H D P'ye destek çıkılması P K K'nın kanlı emellerine onaydır, vatana ise kastetmektir. C H P'nin buna hakkı yoktur. İP'in böyle bir tercihi demokrasi adına bile olsa düşünülemeyecektir. Zulüm yapanla zulme suskun kalan zalimdir. Cumhur İttifakı'nın üçüncü ortağının mafya olduğunu söyleyen C H P Genel Başkanı bize kalırsa önce kendine bakmalı. İrtibatlarını gözden geçirmelidir. Terör örgütüyle ittifak kuran bir partinin mafyadan dertlenmesi yüzsüzlüktür. Biz mafyayı tanımayız. Mafyayı takmayız. Mafyadan da anlamayız. Cumhur İttifakı Cumhur'la birliktedir. Cumhur İttifakı Cumhuriyet'in kuruluş felsefesiyle bezenmiştir. Çeteler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yoldaşı, uyuşturucu baronları C H P'nin yandaşı, D H K P C, P K K, fetö, C H P'nin fiili ortağıdır. Türkiye terörle mücadelede mesafe kaydettikçe C H P çılgına dönmektedir. İpin ağzını bıçak açmazken H D P'nin şok üstüne şok yaşamaktadır. Yurt içinde ve yurt dışında Türkiye'ye silah doğrultan caniler bu cüretlerinin bedelini sonuna kadar ödeyeceklerdir. Nerede terörist varsa orası meşru hedefimizdir. Nerede hainler yuvalanmışsa orayı imha etmek kahramanlarımızın görevidir. Irak'ın kuzeyinde icra edilen Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları zorlu arazi şartlarına rağmen başarıyla sürdürülmektedir. Sığınaklar, barınaklar yok edilirken sayıları yüz on beşe ulaşan teröristler hamdolsun etkisiz hale getirilmiştir. Sevdamız millettir. Aklımız Türkiye'dir. Zilletin terör kadrosuna her yer ya dar edilecek ya da mezar edilecektir.
Kahramanlığın mükafatı bağımsız ve onurlu bir gelecektir. Bu geleceği karartmaya C H P'nin ve yedeklerinin takati yetmeyecektir. Son günlerde terörle mücadele esnasında şehit düşen kahramanlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, tedavi altındaki gazilerimize de şifalar diliyorum. Hiçbir şer odağı boşuna uğraşmasın. Bayrak inmeyecek, ezan susmayacak, vatan bölünmeyecektir.